Takip edecek.
Ama şu anda çok düzenli ya. Şu kuyumcu şeyi bu sene çok fazla olmaya başladı yani. İçişleri Bakanlığı'ndan başlandı. Hep böyle bir saklanıp veya arabacıların bir tane işte böyle bir şey. Yani aslında bir ekip kurmaları lazım İstanbul gibi ya.
İşte bu düşüncede biliyor musun? Haber demek bütün bir boşluk var.
Yani
Değil mi? O zaman ne yapacak? Bunu ifadeye çekecek.
tabii.
O da o alttan geçecek bu iş. Yani. Onun için böyle bir şeyde en büyük avantaj da ben en iyisini yaptım. Ben çünkü bu akşam.
Tabii tabii bu iş. Yani bizim meslekten olup bir anda elinde. Dün saat 12.30 sıraları bize İstanbul'dan mal getiren arkadaşlar, firmada çalışan, Bilezik'te çalışan arkadaşlar dağıtım yaparak İstanbul bölgesinden buraya geliyorlar. Daha sonra burada arabalarını park ediyorlar. Herhalde daha önceden takip eden bir araç bagaj kısmına, onların bagaj kısmına gelecek şekilde park ediyor. İşte 12.30 sıralarına doğru arkadaşlar dükkandan çıkıyorlar. Yanlarındaki mal gene dağıtım için diğer kuyumculara dağıttıkları mallar yanlarında. Aracın bagajına koyuyorlar malları. Tam arabaya binecekleri sırada diğer arabada bulunan şahıslar kendi bagajlarını açıp hani yanıltmak maksadıyla, çünkü arkadaşlar fark ediyor o sırada. Bagajdan bir şey alacakmış gibi. Onlar araca bindiği sırada tabii bagaj kapanmıyor o anda, kilitlemiyor kendini. O sırada da çantayı alıp kaçıyorlar hızlı bir şekilde.
Ne kadar var tahminen biliyor musunuz?
Tahmini 4-5 kilo arası dedikleri.
Bir miktar evet.
Evet.
Nasıl polis aramayı sürdürüyor? Yakalanıp yakalanmadıklarını
Tabii hemen zaten olay anında biz polise haber verdik, güvenlik şirketinin içeride bulunan panik butonlarıyla. Diğer ekipler falan hepsi geldiler. Zaten kamera görüntüleri de var. Ama bu yapan araç Bahçeli Evler'de geçen perşembe de bir olay olmuş. Orada da gene bizim çalıştığımız bir firmanın yaklaşık 300 gram gibi bir altını yine çantadan çalınmış.
çal.
Yani sürekli dolaşıyorlar. Bu aracı daha önce de görülmüş buralarda. Birkaç gün önceden keşif için herhalde.
Evet. Tahmin değeri ne kadardır 4-5 kilo altının?
Tahmini değer 700 bin lira civarında.
5 kilo altın.
600-700 bin arası diyebilirim.